Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere çok güzel bir villa tanıtmaya geldik. Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde, İmbat plajına yürüme mesafesinde üç artı bir ayrı mutfaklı, geniş balkonlu, ebeveyn banyolu, full eşyalı, kendinize ait bir otoparkınız, müstakil havuzunuz, çok da geniş bir bahçenizin olduğunu hayal edin. Ve bölgenin en elit bir aplikasyonunda yer aldığınızı düşünün. Altınkum plajına iki buçuk, şehir merkezine iki, İmbat plajına ise bir kilometre mesafede ince işçiliklerin, kaliteli malzemelerin kullanıldığı, ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun harika bir villa. Çok güzel bir mimari çalışması var. Harika bir designer eşyalarını dizayn etmiş. Güney cepheli, doğu cepheli. Siz kıymetli misafirler bu harika villanın, bu muhteşem malikanenin sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ömer Faruk Sağlam, Adem Konç. Ulaşılabilir fiyatlar, kaliteli yaşamlar.